Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve ben Eren. Bugün sizlerle Erasmus bildirgesinin ikinci bölümünden birlikteyiz. Şimdi öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki normalde ben bu bölümden önce bir bölüm daha çekecektim. Hatta çektim. Fakat o video editte olduğu için ve edit yapamadığım için, yani yapmaya çalıştım fakat vakit bulamadım burada. Hatta bir tane daha videom var. O da bir ürün incelemesi videosu olacak. Onu da kanalda ilerleyen zamanlarda bulabileceksiniz. Bu yüzden o videoyu yayınlayamadım. Hatta o videoyu ben tekrar çekeceğim. Yani nasıl çekeceğim? Gittiğim yerlere tekrar giderek, o videoda ne anlatıyorsam tekrar anlatarak e, o videoyu tekrardan çekeceğim. Bu videoda editsiz olarak gelecek size. O yüzden fazla lafı dolandırmadan ben videoya başlayayım. Bu videomuzun konusu genel olarak Erasmus'ta ben ne yaptım? Erasmus aslında nedir? İmkanları nelerdir? Şartlar nelerdir? Bunun hakkında konuşmak istiyorum ki merak edenler varsa, özellikle de bu korona döneminde ki işlemler normalden biraz daha farklı ilerlediği için, o yüzden ben de size bilgilendirmek amacıyla bu videoyu çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Bu arada hatırlatma olarak söylüyorum çünkü genelde videonun başında söylendiğinde beğeni sayısı daha da artıyor. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız videonun sonunda beğenip kanala abone değil, kanala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle Erasmus nedir? Bilmeyen belki kardeşlerimiz vardır, liseli kardeşlerimiz. Onlar için söyleyeyim. Erasmus bir öğrenci değişim programı. Üniversitede uygulanıyor. Ben şu an üniversite üçüncü sınıfım. Hatta dönemi bitirdim. Üniversite üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçiyorum aslında. Ama üçüncü sınıfın ikinci döneminde geldim buraya. Ee, Marmara Üniversitesi'ndeydim. Şu anda Polonya'dayım. Poznan Teknik Üniversitesi'ne geldim. Orada bir dönem okudum. Şimdi genel olarak süreç nasıl işliyor ondan da bahsedeyim. Öncelikle siz okulunuzun, ya üniversitenizin kendi Erasmus sistemine başvuruyorsunuz. Bu Erasmus sistemine başvurduktan sonra siz bir sınava giriyorsunuz. Yabancı dil yeterlilik sınavı olması lazım. Bu yabancı dil yeterlilik sınavına girdikten sonra ortalamanız ve yabancı dil yeterlilik sınavınızın puanına göre bir puan belirleniyor. Genel puan. O puana göre bir sıralama oluşturuluyor. Ve o sıralamaya göre siz yaptığınız tercihleri kazanıyorsunuz veya kazanamıyorsunuz. Genelde çıkıyor zaten. Birinci sıradakine yerleşiyorsunuz ama bir veya iki diyebiliriz. Bu arada niye bu şekilde çekiyorum ve videonun kalitesi düşük? Çünkü kendimi görmem lazım. Göremezsem tedirgin oluyorum. Yani acaba nasıl duruyorum, işte kadrajda mıyım tam olarak diye. Bunu düşünmemek için şu anda ön kameraya çekiyorum ve ön kameranın kalitesi bu şekilde. Bu sınav, bu puan aldıktan sonra ve sıralama olduktan sonra siz tercihinizi yapıyorsunuz ve bu tercih sonucunda kamerada bir şey vardı, onu temizledim. Çocuk da bağırıyor. Ee, bu tercih sonunda siz istediğiniz üniversiteye tercih hakkı kazanıyorsunuz. Yani o üniversiteye gitme hakkı kazanıyorsunuz. Bu hak çıktıktan sonra üniversiteniz buradaki üniversiteyle iletişime geçiyor ve bu şekilde bir e, süreç aslında başlamış oluyor. Şimdi süreç başlamış oluyor derken nasıl bir süreç başlamış oluyor?
Şöyle ki, e, öncelikle sizin, şöyle biraz daha kaldırayım. Sizin bu üniversitenin ist, ist, bu üniversite tarafından istenen evrakları yollamanız gerekiyor. Onları yolluyorsunuz. Daha sonrasında tabi bu istenen evraklar arasında işte ders seçimi yapıyorsunuz. Yani buradaki derslerle sizin okulunuzdaki dersleri eşleştirmeniz lazım. Kredi ve ders içeriği bakımından eşleştiriyorsunuz. Ders kredisi var üniversitede, bilmeyenler için söyleyeyim. Bu eşleştirmeleri yaptıktan sonra belgeyi yolluyorsunuz. İki tarafta imzalı olacak vesaire. Her okul için prosedür farklıdır. Bu bizim okulda böyleydi. Bunlar olduktan sonra bu taraftan, yani buradaki yurt dışındaki geleceğiniz üniversiteden kabul mektubu bekliyorsunuz. Kabul mektubu geldikten sonra vize işlemleriniz başlıyor. Yani o yüzden onları kendiniz sizin başlatmanız gerekiyor. Çünkü okul bunu yapmıyor. Kabul mektubu geldikten sonra eğer hibeli gidecekseniz okulunuzda bir hibe anlaşması imzalıyorsunuz. Bu hibe genel olarak bizim dönemimizde en azından öyleydi. Şu, şu anda herhalde değişecek. Yeni döneme geçiyoruz Erasmus döneminde. Ama eski sistemde şöyleydi. beş yüz euro birinci Avrupa ülkeleri için, yani birinci bölge Avrupa ülkeleri derken Almanya, İspanya, Fransa bu tarz ülkeler için beş yüz euro aylık. Polonya, Latvia, Litvanya gibi ikinci sınıf ülkeler için, ikinci sınıf Avrupa ülkeleri için ise aylık üç yüz euro olarak belirleniyor. Tabii ki şöyle bir durum da var. Eğer ki siz gerçekten yardıma muhtaç ve sosyal yardım alıyorsanız da yüz euro ek hibeye başvurabiliyorsunuz. Yani öyle bir imkan tanıyor size e, okulunuz. Onu okulunuzun Erasmus e, yönergesi vardı. Oradan okumanızı tavsiye ederim. Ben de oradan okudum. Or- or- oradan öğrendim ve ona göre e, yararlandım şu anda diyeyim. Ama tabii ki bunu herkese vermiyorlar. Sizin sosyal yardım aldığınıza dair belge sunmanız gerekiyor ve bu belgeyi de zaten sosyal yardım e, yardımlaşma kurumu size bu desteği almıyorsanız vermiyor. Bu yüzden eğer ki alıyorsanız böyle bir imkanınız var. Haberiniz olsun. Buna başvurabilirsiniz. Ben de açıkça söyleyeyim başvurdum ve üç yüz artı yüz yani dört yüz euro olarak ben hibe aldım aylık. Şimdi bu hibenin hibe sözleşmesi de zaten yazıyordur bu arada. Tabii ki okumadan imzalamayın. Hibenin yüzde seksenini siz direkt olarak alacaksınız. Yani atıyorum ben buraya dört aylık geldim. üç ay yirmi bir, yirmi bir gün olarak girildi. O da ne kadardı işte? Ee, ya bin küsür euro diyelim. bin küsür euro olarak hesaplanıyor. Bunun siz işte yüzde seksenini kaç? yedi yüz sekiz yüz falan oluyor. Evet. Tabii ek hibe sayılmadı o sözleşme. Yani yedi yüz sekiz yüz falan alıyorsunuz. Ben ek hibe almadığınız durumdan bahsediyorum. yedi yüz sekiz euro ile siz, ben en azından dört ayımı geçirmeye çalıştım burada. Geçirdim de çok şükür. Çünkü şu an dönem bitti. Yaptığım aktivitelerden de bahsedeceğim. Hem bu süreçten bahsedeyim hem de neler yaptım ondan bahsetmek istiyorum biraz hızlıca.
Bu hibeyi attıktan sonra dediğim gibi vize işlemlerini de hallettikten sonra siz e, uçağınızı tabii ki uçak biletini de aldıktan sonra artık buraya gelebiliyorsunuz. Şimdi buraya geldikten sonra sizin okulunuza e, öncelikle tabii ki buradaki okula söyleyip buraya geldiğinize dair bir şey istiyorsunuz, sertifika ve onu kendi okulunuza yolluyorsunuz. Ve ondan sonra buradaki süreç başlıyor. Şimdi burada aslında Erasmus'taki öğrenciler için kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Daha doğrusu seviyeden seviyeye, dersten derse diyeyim. Normalde Erasmus öğrencileri diğer öğrencilerle birlikte ortak ders alır. Eğer ki okul İngilizce ders veriyorsa. Bizim ama buradaki yaşadığımız şey şuydu. Biz Erasmus öğrenci, öğrencileri olarak bize ayrı sınıflar açıldı. Ben beş tane ders aldım. Normalde otuz krediyi doldurmanız gerekiyor. Her biri dört, e, ders başı dört krediden sayarsak biz yani bir aslında sekiz kredi falan, sekiz ders almanız gerekiyor. Fakat benim bazıları yüksekti, bazıları düşüktü. İşte bazıları e, burada iki kredilik ders orada altı kredi olarak sayıldı vesaire. Böyle bir dengesizlik oldu ama yani yine de beş ders olarak ben saydırdım. Ve bu beş derste birisi Lehçe dersi, onu saymıyorum. dört derste ayrı ayrı sınıflar açıldı. Bu ayrı ayrı sınıflar açıldıktan sonra e, hocalar aslında yani adam akıllı ders işlenmedi. Niye? Çünkü Erasmus öğrencisiyiz ve bize bu şekilde hani böyle yüklü bir şekilde ders yap- yapmak istemediler bizimle. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Ben bir tane dersi tek başıma alıyordum. Hoca materyalleri attı. Bana dedi ki bunun hakkında bir rapor hazırla. İşte bir tane de buna benzer bir proje yap. Sana öyle not vereceğim dedi. Yaptım ve ona göre ben de notumu aldım yani yüksek bir şekilde. En, en üst düzeyden notu aldım. O şekilde geçtim dersi. Yani burada dersler o şekilde değişiklik gösterebiliyor ama dediğim gibi sizin aldığınız derse ve e, bulunduğunuz seneye bağlı olarak değişebilir. Ben de böyleydi ama ben de mesela başka Erasmus öğrencileriyle de konuştum ya da işte master yapan kişilerle de konuştum. Mesela onlar diğer öğrencilerle ortak alıyormuş dersleri ve gerçekten hani adamlar mesela iki tane sınav oluyor. İşte süre, her hafta ödev yapıyorlar vesaire. Ben mesela sadece bir dersten sınav oldum. O da final sınavıydı. Onunla geçtim yani. Güzel bir şekilde. Dersler dışında aslında burada yapabileceğiniz birçok aktivite var. Tabii ki her şey aslında en başında paraya bakıyor. Yani nasıl? Siz paranızı idareli harcarsanız burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ama onun dışında paranızı sürekli gece dışarıda işte çıkıp ya da işte akşam sürekli dışarıdan yerseniz ki burada dışarıdan yemek pahalı. Onu da söyleyeyim. Paranızı yetiremeyebilirsiniz. Ya para yetirme konusunda hemen orayı bir parantez açayım. Şimdi siz dediğim gibi sürekli dışarıdan yerseniz, burada dışarıdan yemek bir adam akıllı öğün için otuz zloty gerçek istiyorlar. Şu anda zloty'nin e, kuru iki nokta yirmi sekiz Türk lirası olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Editlemediğim için alta koymayacağım ama güncel kuru siz de takip edebilirsiniz internetten. iki yirmi sekiz otuz zloty'den bahsediyoruz. Bir öğün için en az altmış lira vermeniz gerekiyor. Yani altmış altmış beş lira vermeniz gerekiyor. Bu çok.
Hatta otuz zloty de çok aslında bir öğün için burada. Dışarıda restoranda yediğinizde yirmi zloty falan aslında. on sekiz, yirmi, işte on beş değişiyor. Ama yemek kuryeleriyle söylediğiniz zaman daha da pahalı oluyor. O yüzden size tavsiyem, eğer ki buraya gelecekleriniz varsa lütfen alın, yurtta yapın. Kendiniz yemeğinizi yapın, tavuğunuzu, etinizi ki yani kendiniz alıp yaptığınızda gayet uyguna geliyor aslında. Ama dışarıdan hep yerseniz, şöyle yapsam nasıl olacak? Bakayım. Ha. Elimin çıkmaması için şöyle yapayım. Evet. Dışarıdan yerseniz sürekli para durumu sıkıntıya girebilir sizin açınızdan, onu söyleyeyim. Ben ne yaptım? Ben aldım marketten tavuğumu, etimi, işte balığımı. Ee, tabii yanında da bir de makarna falan yaptım. Arada bir çorba falan. Farklı farklı sürekli böyle değiştirerek yedim. Et yedim, tavuk yedim, balık yedim. Bu şekilde yani yetirdim. Ama yetirme kısmına da geleceğim daha sonra. Para, para konusunda bu şekilde parantezi kapatabilirim. Burada yapabildiğiniz aktiviteler konusunda yani şehirleri gezebilirsiniz öncelikle. Polonya'dan bahsediyorum özellikle. Polonya'da birçok farklı tarihi şehir var. Benim şu anda bulunduğum şehir Poznan mesela. Poznan yine aslında tarihi yapı olarak, özellikle turistik olarak ben bahsediyorum. Turistik yapı olarak gerçekten güzel binalara sahip mimarisi. İşte önceki videoda ben aslında şehrin mimarisi biraz gösterdim. Böyle farklı bir sokak var. Zenginler Sokağı diyebilirim. O sokakta evler Sims'ten çıkma gibi mesela. Bu yüzden çok hoşuma gittiği için sizlere de göstermek istemiştim ama onu tekrardan çekeceğim. Sonraki video Erasmus Bildirgesi'nin büyük ihtimal son videosu olacak. Ve o videoda da ondan bahsederim. Ama onun dışında, o işte zengin evleri dışında şehrin genel yapısına baktığımızda tarihi olarak gerçekten turistik, yani turistik derken göze böyle çok güzel gözüküyor. Hani bildiğimiz böyle modern binalar gibi değil de daha böyle bir mimari, farklı bir mimari yapıya sahip ve bu gerçekten insanın ilgisini çeken bir e, durum. Onun dışında şehrin farklı tarihi yerleri var. Sürekli sinek uçuyor, onu kovuyorum. Tarihi yerlerini gezebilirsiniz, müzelerini gezebilirsiniz. Yani farklı farklı aktiviteler var. Deniz kenarında şehir yüzmeye gidebilirsiniz vesaire. Benim gittiğim şehirlerden bahsedeyim bu zamana kadar. Poznan'da yaşıyorum ben. Poznan'ı yarın gezeceğim. Şu an bugün gün hemen bakayım. beş Temmuz Pazartesi şu an bu videoyu çekiyorum. Akşam saatleri. Saat hatta bakayım. sekize geliyor. Evet, bununla da açabiliyorum. <laughs> Saat sekize geliyor. Yarın yani altı Temmuz'da ben bu şehri gezeceğim. Onun dışında geçtiğimiz hafta sonu mesela Berlin'deydim. Berlin'e gitme imkanınız oluyor. Özellikle bir genel zaten Erasmus Avrupa'da geçtiği için Schengen vizesine sahip oluyorsunuz ve Schengen vizesiyle diğer Avrupa ülkelerini dahi gezebilirsiniz. O şekilde size söyleyeyim.
Ben ama tabii ki fazla bir e, hibeye sahip olmadığım için diğer ülkeleri bu kadar gezme imkanına sahip değildim. Ama siz eğer ki idareli, planlı, programlı harcarsanız tabii ki gezebilirsiniz. Fransa'dır, işte Hollanda'dır, Belçika'dır, işte Venedik'e gidebilirsiniz, İtalya'ya gezisi yapabilirsiniz. İşte Budapeşte, Macaristan, e, Çekya'ya gidebilirsiniz. Başkenti neydi onun, Çekya'nın hatırlayamadım şu anda. Oralara gidebilirsiniz, görebilirsiniz oraları. Yani para aslında hibe özellikle bence yeter. Gayet yeterli. Fakat dediğim gibi tamamen bu size bağlı. Yani yetirmesini bilirsiniz tabii ki bunları da yapabilirsiniz. Benim yet- yetmemesinin sebebi, ben burada bir ürün aldım. O ürünü bu videoda söylemeyeceğim. İlerleyen zamanlarda kanalda mevcut olacak, incelemesi, kutu açılımı vesaire oradan görebileceksiniz. Bu ürün biraz pahalı bir ürün olduğu için de ben de diğer ülkelere fazla gidemedim. Yani tek gidebildiğim ülke, şehir Berlin'di burası dışında. Ama pişman değilim yani, eğer ki bir başına bir zarar bir şey gelmezse o ürünün, döndüğümde de çok kullanacağım ve memnuniyetle kullanacağım bir ürün olduğu için ben bunu göze aldım ve o ürünü de aldım. Bu yüzden de e, hibemin büyük bir kısmı oraya gittiği için ben fazla bir, bir aktivite yapamadım burada. Özellikle işte çoğu kişi mesela beni görüyor, diyor ki biz seni burada görmedik, hani sen kimsin, yeni mi geldin? Ben dedim yo, ben aslında dört aydır buradayım ama fazla dışarı çıkmadım. Biraz da tabii para mevzusu da giriyor işte için işte dediğim gibi. Onun dışında e, yani dışarı çıkabilirdim. Ama e, ben önceki dönem biraz yoğun bir dönem geçirdiğim için Marmara Üniversitesi'nde, ki gidenler de yani sınıf arkadaşlarım da çok iyi biliyor. Hepimiz zaten yaşadık o süreci. Çok kötüydü. Çok yoğundu, çok yorucuydu. Ben buraya geldim, genelde odamda vakit geçirdim. İşte akşamları laptopun başında işte bir şeyler izleyerek vakit geçirdim. Bir şeyler yaparak. Arada bir oyun oynayarak. Burada fazla oyun oynamadım. O yüzden e, bu şekilde vakit geçirdim diyebilirim. Ama tabii ki çok fazla para harcamadan da dışarıda, akşamları dışarıda olabilirdim. Ama benim için böyle geçti. Yani akşamlarınızdan genel olarak söyleyebilirim. İşte ilk olarak Krakow'a gittim ben. Buradan haricinde. Krakow'da Auschwitz var. Yani Auschwitz dediğimiz İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların en büyük bu Yahudileri katlettikleri yerlerden bir tanesi. Çok ünlüdür hatta, internetten araştırabilirsiniz. A U S C H W I T Z. Bu şekilde yazılıyor. Araştırabilirsiniz internetten. Gerçekten e, çok tarihi bir yapısı var. Çok da güzel yani. İyi ki de gitmişim diyorum. Krakow'un dışında çok güzel bir şehir. Çok böyle derli toplu merkezi bir şehir. Çok hoşuma gitti. Bu arada arada da söyleyeyim, Instagram'ımı eğer ki bu gittiğim yerleri görmek istiyorsanız siz de Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Aşağıda mevcut link, e, açıklamalar kısmında. Hatta yani takip etmenizi tavsiye ediyorum. Orada pro, e, profilime girdiğinizde Erasmus macerası, macerası var, bir de macera iki var. Bir tanesi yetmedi çok attığım için ikinci, ikinci olarak açmak zorunda kaldım. Onlara bakabilirsiniz, size tavsiye ederim. En azından yani bu şehri, bu ülkeyi, hatta şöyle söyleyeyim, gittiğim yerleri siz de gezmiş kadar olursunuz diye düşünüyorum. Bunu da aradan sö- söylemeden geçmeyeyim. Krakow'dan sonra gittiğim yer benim, hatırlamaya çalışayım. Gdansk'ta, evet, Gdansk'a gittim ama bu Krakow'la Gdansk arasında bir ay var. Yani bir ay var derken nasıl? Ben bu çoğu gittiğim yeri son iki üç hafta içinde gittim. Hatta o yüzden zaten şu an ayağımla alakalı bir sıkıntı yaşıyorum. Çok fazla gezme, gezdiğimden dolayı sol ayağımın dışı, e, tam şu kemik kısmı ağrıyor. Yani ayakkabı giydiğimde falan direkt ağrı yapıyor. Adım atamıyorum neredeyse yani ama sürekli de gezdim. Süre kısıtlı olduğu için bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok. Daha derslerimi tam olarak bitirdim. Hatta bitirmeye yakın diyeyim. Gezilerime başladım asıl gezilerime. Önce Gdansk'a gittim. Gdansk dediğimiz e, Kuzey Denizi'nin kenarındaki bir Polonya şehri. Gdansk aslında Danzig olarak da bilebilirsiniz. bilebilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın savaşı başlattığı yerdir. Bunu da söyleyeyim. Gdansk'a gittim. Ondan sonra Wrocław'a gittim. Wrocław diye yazılıyor ama Wrocław diye okunuyor. Wrocław'a gittim. Orası da yine aynı burası gibi ve Krakow gibi çok güzel tarihi bir şehir. Yani eğlenceliydi. Orada hatta bir hayvanat bahçesine gittim. Güzeldi yani. Instagram'da fotoğraflarını görebilirsiniz. Ondan sonra e, Wrocław'dan önce tabii Tor yok. Önce değil sonra evet. Wrocław'dan hemen iki gün sonra Torun'a gittim. Torun'da da Kopernik'in evi var. Yani en büyük olarak söyleyebileceğim şey o. Kopernik'in evini ziyarete gittim, gördüm. Güzeldi de yani gerçekten çok bir sürü icat yapmış. Onları da öğrenmiş oldum. Ve en sonunda işte bu geçtiğimiz hafta sonu da Berlin'e giderek, Berlin'deki müzelere ve işte Berlin'i direkt gezerek, çünkü bayağı gezdim orada da. İşte kaldığım yerde de Kreuzberg'de hatta, onu da söyleyebilirim. Ee, bu şekilde Berlin'de keşfederek aslında gezilerimi çoğunlukla bitirmiş oldum. Dediğim gibi burası ve en son ben Varşova'dan döneceğim bu hafta sonu. Cumartesi on Temmuz, Cumartesi günü dönüyorum. dokuz Temmuz'da Varşova'ya gideceğim. Orada bir gün geçireceğim. Ondan sonra hemen geri döneceğim. Yaptığım aktiviteler bu şekildeydi. Genel olarak e, yani süreç bu şekilde işliyor. E, para konusunda dediğim gibi para yitirmeye tekrardan geri döneceğim dedim. Video sonunda da geliyoruz aslında. Para yitirme konusunda eğer ki siz de böyle bir şey almazsanız burada, yani bir elektronik alet ki burada ucuza geliyor aslında baktığınızda. Ben yani dörtte bir oranında, evet dörtte bir oranında daha ucuza aldım mesela aldığım ürünü. Türkiye'den alsaydım e, yani o kadar daha fazla ödemek zorunda kalacaktım. Buradan aldım. Eğer ki geri dönerken bir sıkıntı olmazsa gayet de memnuniyetle kullanacağım bir alet dediğim gibi.
Siz ama eğer ki bu tarz böyle bir pahalı bir, pahalı bir ürün almıyorsanız kesinlikle gezmenizi tavsiye ediyorum. Schengen vizesi, işte videonun önceki kısımlarında bahsettiğim gibi Schengen vizesiyle siz diğer ülkeleri gezebiliyorsunuz ve size tavsiyem bence gezin. Ha, para getirme konusunda tekrardan evet geri dönecek. Söyleyeceğim şeyi hatırladım. Şimdi ben evet işte dört yüz e, euroluk aylık bir hibe bana tanındı. Bunun dışında ben K Y K bursum vardı. Onu da burada dahil ettim. Ve ayrıca de bir biraz bir borç aldım diyeyim. Çok büyük bir miktar olmasa da buraya tabii paraya çevirince. Borç aldım ve o şekilde aslında geçirmiş oldum. Hatta para da arttırdım yani burada baktığınızda. Niye? Çünkü ben Berlin'de fazla harcamadım. Gezdiğim yerleri şu şekilde yiyecek içeceği karşıladım ben. Mesela market var burada, buralarda marketler var. O marketlerden gidip işte günlük yiyeceğinizi içeceğinizi alıp ona göre bir plan yaparsanız gayet iyi yetiyor para. Ben Berlin'de mesela altmış euro ile gittim yanımda. on beş euro harcadım, geri döndüm. on beş euronun çoğu da, çoğu demeyeyim hatta evet hepsi müzeler için gitti. Yani tamamen girdiğim mekanlara gitti. Yiyecek içecek hiçbir şey almadım iki günde. Yanımda bir torba dolusu işte yiyecek içecek atıştırmalık götürmüştüm. Onları yedim, içtim, tükettim. O şekilde bir iki gün geçirdim. Yani eğer ki siz de bu şekilde bir geziler yaparsanız sizin de eminim ki para sıkıntınız olmayacaktır. Yani çok sorulan sorulardan bir tanesi aslında para yeter mi, işte yetmez mi buraya gelirsem. Planlama, planlı programlı, e, her şeyi kafanızda oturtarak ve gideceğiniz yerleri özellikle önceden belirleyerek yaparsanız para gayet de yeter. O, o konuda bir şüpheniz olmasın aklınızda. Yurt ücretini söyleyeyim. Yurt ücreti de aylık yüz euro civarı. Yani onu çıkardığınızda aslında işte iki yüz, e, üç yüz eurodan iki yüz euro kalıyor. iki yüz euroyu da e, bu şekilde idareli harcayarak siz istediğiniz şekilde gece, gezebilirsiniz. Erasmus'unuzu güzel bir e, tatil demeyeyim de güzel bir dönem haline getirebilirsiniz. Benim işte tek pişmanlığım, keşke dedim de gece dışarılara çıksaydım, işte akşamları başkalarıyla gidip tanışsaydım. Bizim hemen şu yukarıda Varta Nehri var mesela. Varta Nehri kenarında işte milletle takılsaydım dedim. Ama bu şekilde yani ben de dinlendim en azından. Yani iyi tarafından bak- bakacak olursak kafa dinledim. Geri döndüğümdeki o strese, sinire şu an hazırım ki çoğunlukla sinir olacak maalesef ki Türkiye'de ol- olacağı için. Türkiye'de olacağım için yani Türkiye'ye döneceğim için. Bu şekilde. Eğer ki sorularınız olursa aşağı yorumlar kısmında lütfen belirtin. Hepsini de bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Hemen geri dönüş kısmından da bahsedeyim. Geri dönüş için Uçak biletinizi yine alacaksınız. Burada e, katıldığınıza dair bir sertifika verilecek. Bu sertifika içinde gerekli belgeleri doldurmanız gerekiyor. Onları ben de dolduracağım. Geri döndükten sonra ders eşlemesini yaptıracaksınız kendi okulunuzda. Transkripte bu yansıyacak ve size hibenin geri kalan kısmını verecekler. Bu tüm işlemler tamamlandığında geri dönüş kısmında bu şekilde oluyor. O zaman ben de yirmi dakikayı da geçtiğimize göre, ama dolu dolu bir yirmi dakika yani. Hem ne yaptığımı anlattım hem de bu genel genel olarak Erasmus sürecinden bahsettim. Dediğim gibi aklınızda eğer kafanızda takıl, takılan noktalar varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Hepsini bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Bilmedim, bilmezsem de gerekli şekillerde sizi yönlendirmeye çalışırım. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Bu arada şu anda e, kapatmadan önce de videoyu kaldığım yurdun hemen yanında bir park var. Şöyle etrafı göstereyim. İşte millet orada, arkası zaten çocuk bahçesi. Çocuk şey parkı. Orada spor yapıyor, bir şeyler, aktiviteler yapıyorlar. Ben de artık kolum ağrıdı. O yüzden videoyu bitireyim. Ee, şu kaldığım yurtta hemen şurası. İkinci katta kalıyorum şu anda. Önce de altıncı kat dedim ama odalar değişti, boyanacak diye vesaire. Neyse, çok uzattım dediğim gibi ama dolu dolu bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir devam edeceğiz kaldığımız yerden.